Dakika yeni bir konukla Fatih Şener, UND Başkan Yardımcısı devam ediyor. Fatih Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Sizinle yanlış hatırlamıyorsam birkaç ay önce bir yine konuşmuştuk. Bir iki ay oldu sanıyorsam. Ve birinci sıradaki meseleniz sektörünüzün, yani taşımacılığın, lojistiğin vize meselesiydi.
Çok doğru.
Galiba hala aynı yerde.
Çok doğru. Hala aynı yerde. Esasen dün basına yansıyan AB'den gelen konu.
Az önce Şahin Bey'le de konuştuğumuz raporda vize tarafı da var AB'nin açıkladı ama galiba sizi kapsamıyor.
Evet.
Zaten şöyle deniyor, onun notunu da almıştım ben.
Evet.
Özellikle iş insanları, öğrenciler, Avrupa Birliği'nde aileleri olan Türk vatandaşları için vize süreçlerinin kolaylaştırılması hedefiyle üye ülkelerle olasılıkların araştırılacağı, işte çok girişli vizelerin verilmesine olanak sağlamak amacıyla vize kanununun esnekliklerinden tam olarak faydalanmayı da içermelidir gibi bir ifade var raporda.
Evet. Yani
Sizin şoförler kapsamda değil gibi anladım ben.
değil. İşte öğrenciler, işte AB tarafında ailesinin bireyleri olanlar deniyor. Biz artık acaba bunu ne şekilde anlatmalıyız, hangi dili kullanmalıyız onu merak ediyorum. Çünkü burada artık kasıt aramak lazım. Yani biz senelerden beri Gümrük Birliği'ne konu olan malların, ki bunların içerisinde AB menşeli şirketlerin Türkiye'de ürettiği mallar da var. Kaldı ki bu tırlar AB tarafından Türkiye ve Türkiye ardındaki Orta Asya'ya AB mallarını taşıyan tırlarımız var. Biz bu şoförlerin birden fazla da Schengen vizesi olan, 6 aylık vizesi bittiği için tekrar vize almaya giden şoförlerin daha kolay vize almasını, daha uzun süreli vize almasını defalarca anlatıyoruz. Maalesef yine AB tarafı da bu işte vizesi rahatlatılacak vize süreci kesimleri sıralarken sürücüleri saymıyor. Tabii bu bizim sürücülerimiz turistik gezi yapmıyorlar. Bunlar ekonomik bir mal taşıyorlar. Türkiye ekonomisi için de çok kritik. Cari açığı kapatmak için başka çaremiz yok. Onun için çalışan bir sektörüz. Özellikle şunu da söylemeliyim. Yani kanala gelmeden önce bir nakliyecimiz aradı. Bundan 65 gün önce, yani 25 Eylül günü 13 sürücüsünün pasaportuyla başvurmuş konsolosluğa. 65 gün beklemiş. Yani bu tırla çalışması gereken, geçimini sağlayacak olan sürücüler oturmuşlar, tavla oynamış ve beklemişler. 65 günün sonunda 13'üne de red cevabı çıkmış. Ve diyor ki 10. madde ve 12. madde gerekçesiyle okumak istiyorum. Yani böyle hani AB tarafında hani akıl, mantık, bir rasyonelite beklersiniz ya. Diyor ki 10. madde planlanan kalışın amacı ve şartlarına ilişkin sunulan gerekçe inandırıcı değildir. Şimdi bir sürücü düşünün, tırla Avrupa'ya yük taşıyacak. Pasaportunda da 3-4 tane daha önceden vize almış, gitmiş gelmiş, iltica etmemiş, yasa dışı bir şey yapmamış. Bu 13 taneden bir tanesi bir trafik kazası yapmış, o da olabilir bir şey. Cezasını ödemiş gelmiş.
12. maddede diyor ki sunulan destekleyici belgelerin güvenirliği veya içeriğinin doğruluğuna dair şüpheler vardır. İşte adamdan istediğin bütün evrakları vermişsin. Çok soyut bir şey. Kaldı ki reddedilen şahıs gidip ya gel bakalım güvenmediğin yer neresi, neyi sormak istiyorsun şeklinde konuşacağı bir merci de yok. Şirket açısından bakarsanız 13 tane tırınız var, 13 tane de şoförünüz var. Bunlar çalışsın diye gidiyorsunuz vize başvurusuna, vize yok diyor. 2 aydır zaten bekliyorsunuz. Şimdi bu araçların taksiti var, vergisi var, sigortası var, bunların masrafı da var. Bir de bunlar Türkiye'nin ihracatını taşıyorlar. Ya bunu biz bir milli mesele olarak sürekli anlatıyoruz. Anlatmalıyız, sahip çıkmalıyız. Bazen diyorum ki mesela biliyorsunuz belli bir yaşa, belli bir tecrübeye ulaşan avukatlara yeşil pasaport verildi. Zaten bizim Avrupa'ya giden şoför sayımız 25 bindir. Varın ve verilsin bunlara yeşil pasaport ve bu insanlar rahatlasınlar. Çünkü bu insanlar, diyorum size, pasaportunda ben 6-7 tane 6 aylık Schengen vizesi almış. Her seferinde 2 ay bekliyor. Diyoruz ki biz bunu niye 6 aylık veriyorsunuz? Zaten Schengen prosedürü diyor ki önce bir 6 ay ver, sonra 12 ay ver, sonra 24 aylık vize ver diyor kitap. Hı. Senin konsolosluklarında gelip kuyruk oluşturmasın, sana bir yoğunluk oluşturmasın. Ha 4 vizeden 4 para mı alıyorsun? 4'ünü de al. Yani paranın 4 katını al ve buna 24 ay, 2 yıllık vize ver. Sonra 10 yıllık ver. Bu sanki Türkiye'nin dış ticaretini frenlemek için yapılıyor hissini artık bizi getirmek noktasında.
Şimdi şöyle iki ayağı var sanırım bunun baktığınızda. Şimdi bir yandan eleman açığı, yani şoför bulunma sorunu da var. Yani Avrupa'da da bu mesele var, Türkiye'de de var.
Kesin.
Şimdi vize işi de eklendiği zaman daha da derinleşen bir mesele olduğunu anlıyorum. Peki ne yapıyorsunuz? Yani müşterilerinizin taleplerini nasıl karşılıyorsunuz? Nasıl bir çözüm üretiyorsunuz bu süreçte? Üretebiliyor musunuz ya da?
Bunun sonucu yok. Olan şu, geçtiğimiz yılla mukayese ettiğimizde yabancı araçların, yabancı plakalı araçların Türkiye'den ihracat taşımaları %10 arttı. Bu şu demek, Türkiye mal ihraç etmek için hizmet ithal eder konuma geliyor. Döviz gönderiyoruz. Yani bir tırda ortalama <clears throat> 2000 dolar, 2000 euro, 3000 euro civarında bir tır yük taşıyorsa, diyelim 50 bin TL'lik, 50 bin dolarlık bir mal taşıyor. Buradan Avrupa'ya şayet 4000 euroluk bir navlun taşıma bedeli varsa, bunu Türk taşımacısı alsa Türkiye'nin kazancı 50 bin euro artı 4000 euro olacakken bunu yabancı taşıdığında döviz vermiş oluyoruz bir Bulgar, Roman taşımacıya. Derken bu 50 bin euronun örneğin karı 8 bin euroysa kemiksiz bir şekilde bu karın yarısını yabancı taşımacıya veriyoruz. Ve bizim filomuz yatarken veriyoruz. Aslında bu bir insan hakkı ihlali. O yönde de belki Zeynep Hanım ifade etmek lazım. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin birinci maddesi insanın yaşama hakkı. Yaşamak için de ormandaki hayvanlar avlanıyor, insanlar da çalışıyor, çalışmak zorunda. Şimdi siz vize vermedim, bekle bakayım diyerek 2 ay bekletirseniz zaten beklediği süre içerisinde bu adam geçimini sağlayacak. İkincisi, Bir de vize vermediğin durum var. Şimdi bu durumda sen insanların yaşam hakkına müdahale ediyorsun. İşini yapamaz hale getirerek. Zaten sürücü sorunu var. Türkiye'nin %16 civarında, %16, %20 civarında sürücü eksiği var. Şimdi neden sürücü eksiği var? Çünkü insanlar artık uluslararası sürücü olmayı tercih etmiyorlar. Neden etmiyorlar? Budur. Yani adam ayda 2 sefer Avrupa'ya gidecek. Bu insanların sabit maaşı var. Bir de sefer yaparsa kazanacağı primleri, tasarruf edeceği.
Ekstrası var.
Bunu yapamayınca adamlar. Zaten kapılarda uzun beklemeleri var. Bu sürücüler yurt içi ve yurt dışı sürücüleri benzer lokantalarda mola yerlerinde duruyorlar. Ve uluslararası sürücülere ait çok kötü hikayeler dinliyor yurt içi sürücüler. Eskiden uluslararası sürücünün kaynağı nereden geliyordu? Yurt içi sürücüler. Artık ben de uluslararasına gideyim diyordu. Şimdi kimse bunu cazip bulmuyor. Yani bu vize vermeme sorunu dediğiniz meselenin bambaşka türevi başka sorunları da var. Şu anda sıcak bir gündemimiz var. Biliyorsunuz bu araçlar aslında çok modern, çok kolay kullanılabilir, otomatik bir otomobil rahatlığında kullanacak araçlar. Dolayısıyla artık sağlıklı bireylerin 65 üstünde de bunu kullanabilmesi mümkün. Zaten Avrupa'da bunun sınırı, yaş sınırı da yok. Biz de bunun özellikle pandemi döneminde 65 yaşı aşan bir kısım sürücülerimiz işin dışında kalmasınlar diye bak hükümetimizden, bakanımızdan rica ettik. Sınırı 68'e çıkarmıştık. Yıl sonuna kadar bu devam ediyor. Yıl sonundan sonra şayet yeni bir uzatımı almazsak, aynı uzatımı sürdüremezsek bir sürü sürücümüz oyun dışı kalacak. Bunun için de çok sıcak Sayın Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz'a da yazıyla da bakanlığımıza da bunu bildirdik. Yani Türkiye'nin, dünyanın genelde bir sürücü sorunu var ama Türkiye'nin bu zorluklar sebebiyle sürücü sorunu var. Dediğiniz gibi işte bu nasıl hallediyorsunuz? İşte sürücülerin konforunu bizim arttırmamız lazım. Vize için bekletmememiz lazım. Vize için red alıp da 3 ay 5 ay evinde kalmasına mani olmamız lazım. Ama şu anda ne yaptınız derseniz şu anda çaresizce Avrupa Birliği tarafının özellikle vize konusunda bu suni engelleri ortadan kaldırmasını bekliyoruz.
Şimdi Fatih Bey, yani bu mesele bir numaralı mesele anladığım kadarıyla.
Çok önemli.
Diğer yandan jeopolitik krizlerin de sektöre direkt etkisi olduğunu biliyoruz. Hali hazırda yaşanan, yani hani bir Ukrayna-Rusya krizi bir biçimde devam ediyor. Orta Doğu'da yaşanan bir başka durum var. Bir İsrail-Hamas krizini takip ediyoruz. Şimdi bu ortamın yarattığı Türkiye'deki sektör için manzara nedir? Bir onu sorayım ve tüm bu ortamda bir yandan da kendi ekonomik koşullarımızda ve Avrupa'daki ve dünyadaki duruma da bakınca sektör yıl sonuna nasıl varıyor? Hedefler tutturulabiliyor mu? 2024'ü de nasıl bekliyorsunuz? Sürede biraz az, soruları birbirine ekledim, kusura bakmayın.
Peki şöyle, bölgemize baktığımızda aslında şöyle 365 360 derece çepeçevre baktığımızda Bunun 320 derecesinin falan zaten sorunlu olduğunu görüyoruz. Yani Suriye çıkışı kapalı, Irak öyle yarı, yarı açık yarı kapalı, İran ambargo, Ermenistan sınırı, Gürcistan Rusya sorunu var, Ukrayna, her tarafımızda sorun var. Ya bölgenin bir kaderi diyelim. Avrupa'da ekonomik durgunluk var, dünyada global bir takım ekonomik sıkıntılar da var. Biz zaman zaman bazı krizlerden fırsatlar doğabiliyor. İşte Rusya ambargosu dolayısıyla Rusya ve AB arasındaki ilişki, ticari ilişki bir parça Türkiye üzerinden yürüdü ama o yolda kapandı. Biz yılı bizim rakamlarımıza göre %10 civarında bir küçülerek, uluslararası nakliye olarak küçülerek ilk 10 ay verilerine bakarsak tamamlayacağız.
Uluslararası nakliye sektörü Türkiye?
Nakliye. Şimdi Türkiye'nin aslında şöyle ihracatı ilk 10 aya baktığınızda binde 3 artmış durumda. Bizim açımızdan bakıldığında biz %10 küçülmüş durumdayız.
Anladım.
İthalatı binde 12, yani %1'den biraz fazla artmış durumda. Biz bunları taşıdığımız için bizim de aynı oranda en azından artış sağlamamız lazım. Ancak biz bu yılı %10 civarında bir daralmayla ama aynı pazarda buradan taşıma yapan yabancılar da %10 civarında büyümeyle tamamlıyor. Bu acıklı bir şey yani. Aracınız var, yük sizin, taşıyacaksınız, vizeniz yok diye taşıyamıyorsunuz.
Peki 2024'te bu daha da derinleşir mi? Ne bekliyorsunuz?
Şöyle, özellikle tabii bu AB tarafından olumlu ifadelerin yer aldığı rapor konjonktürel olarak şu anda hangi gerekçeyle yumuşamıştır bilinmez. Onlar da dönemsel davranıyorlar. AB-Türkiye ilişkileri zaman zaman iniş çıkışlar yaşıyor. Türkiye'de gelecek öngörüsünde bulunmak, hani ekonomide ceteris paribus, <laughs> diğer şartlar sabit kaldıkça denir. Diğer şartların sabit kalmadığı bir coğrafyada bu çok umut veren açıklamalar yapılamıyor.
Peki.
AB ekonomisindeki beklentiler de benzer şekilde seyredeceği yönünde. Ama Türkiye'nin bir enerjisi var. Hani etraf ülkelere baktığınızda yerle yeksan olmuş bir dünya ülke var etrafımızda. Bunların yeniden imar edilmesi, bunlar Türkiye'nin güçlü kaslarının karşılık bulduğu alanlar. Etrafta bir böyle stabilizasyon, bir istikrar olursa aslında Türkiye çok büyük avantaj sağlayacaktır. 2024'te örneğin Rusya-Ukrayna krizi biter derse birisi, bizim bu konuda evet bunun bize olumlu yansımaları olur diyebilme imkanımız var ama çok belirsizlik var.
Anladım. Fatih Bey, çok çok teşekkürler katıldığınız, katkınız için. Bugün süre kısaydı.
Ben teşekkür ederim.
Yine yakın zamanda bir daha bakarız fazla geciktirmeden.
Rica ederim. Teşekkür ederiz. Bize bu imkanı vermeniz çok önemli.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler.
Sürücüler çok mutlu.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Teşekkürler.
Bir haberle devam edelim. Başarılı bilim insanlarını ödüllendirmek amacıyla verilen Koç Üniversitesi Rahmi Koç Bilim Madalyası sahibini buldu. 2023 yılı Koç Üniversitesi Rahmi Koç Bilim